Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Küresel mücadele çeyrek finale çıkıyoruz. Kalemiz çok iyi.
They've gone
Bakalım nasıl bir çekişmeli maç olacak.
the formation.
Dört gözle bekliyorum sonunu. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup videoya like atın.
That's great determination.
Ee, aa, uzak.
Here's Lewandowski. Just off there, and it's wide. Wide of the mark from the player.
Evet arkadaşlar çok iyi bu arada.
Let's take another look at it.
Oyunun grafikleri de iyi.
A careless pass there. Tries his luck from distance.
Ama arkadaşlar ikide bir yakalıyor ya.
Good goalkeeping. He needed to be alert.
Kaleci çok iyi. Ne yapacağız?
He misjudged the pass.
Arkadaşlar ne yapıyor? Dur.
Ronaldo. That sailed wide of the goal.
Ya dışarı ya, bu ne ya? Üç şuttan biri bile bir isabet olmaz ya. Arkadaşlar bu ne?
This is Dest.
Hadi biraz Junior. Aa, Valverde olacak da o Valverde nerede ki?
Xhaka. Xhaka.
Dur arkaya bırakma.
Tries a long shot.
İsabet ettirseydim gol olurdu. Arkadaşlar bu arada kanala abone olun. Like atın, iki kere tıklayın.
Completed the pass. Regains possession.
Lütfen.
Out of the danger zone there. A misplaced pass.
Öf öf ya bu ne ya?
That's all wrong.
Arkadaşlar bence biz bu maçı yeneceğiz. Niye video çekiyorum ki yeneceğim maçı bence.
This is Tillman. Fancies his chances from here.
Ya son anda dışarı.
The shot has gone wide.
<laughs> Bu ne ya? beş altı tane şutun biri bile bir isabet olmuş.
Misfiring today. So many attempts on goal, but none have gone in.
Dur herkes çekti. Bay bu Blossom garibandır.
That's a rash challenge there.
Çekemedi adam. Haydi haydi.
He did well to win the ball back.
Evet arkadaşlar. Kanala abone olun.
He's in control.
Nasıl geçtik ama.
He has a crack from distance.
Oo.
Good save. It was heading goalwards.
Oo.
Oh, that's a poor pass. Lewandowski now. He's hit it too high. The keeper can give a sigh of relief.
Sadece çok uzak ya. Bence arkadaşlar gittikçe kötü oldum ben. Kaç gündür oynamıyorum.
Pass could have been better. De Jong
Arkadaşlar iki kere tıklayın ya.
dribbles with the ball. Long shot. Great reflexes. He reacted to that long distance shot.
Ya da koş Ronaldo. Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atınız.
Pass there.
Lütfen like atınız.
Long throw there. He tries something special. He saves the long range shot.
Bunda biraz zorlandı bu şutta. iki bin on sekizin yıldızı Chiellini.
He misjudged the pass.
Great run by Lewandowski.
Ve gol!
Slotted home.
Nasıl bir paslar?
That was a good finish. Is this player still going to play a big part in this match?
Nico Williams bitiriyor. Ronaldo'dan Lewandowski'ye, Lewandowski'den Williams'a ve Williams da bitiriyor. Ve ilkin ilk yarı bitiyor. Sponsor haberler var. Bu kadar. Ne oldu ya? Arkadaşlar hep böyle oluyor. Ay ses çok mu? Şu ne ya? Oyun mu? Evet arkadaşlar, kanala abone olup videoya unutmayınız. Bakalım. Maç evet başlatıyoruz.
They're winning. Can they stay in control for the next forty-five minutes?
Evet arkadaşlar, kanala abone olun, videoya like atınız.
Xhaka with the tackle.
Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız.
They're moving the ball forward.
Herkese iyi günler dilerim. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atınız.
It's Werner.
Herkese iyi günler dilerim.
Cristiano Ronaldo tries his luck from distance.
Ya bu ne ya?
Impenetrable the keeper.
Neyse bir sıfır öndeyiz zaten. Efsane bir golümüz var.
De Jong.
Hadi Xhaka. Ya ben bir keresinde buradan atmıştım Valverde ile.
This team look eager for more goals, and it's looking likely they'll get them.
Oo, son anda.
Tries a long shot, and the coach is changing things round.
Son anda arkadaşlar. Son anda abimdir bu. Evet.
They're winning, but they're still going for more goals.
Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Herkese <laughs> iyi günler dilerim.
He's running at the opposition. An expert tackle. That's a nasty tackle.
Aa, kırmızı kart.
Well, he's going to be off. It's a straight red.
Ee, arkadaşlar abone olun lütfen. <laughs> İki kere de tıklayın. İki kere tıklayın. İki kere.
Free kick now. How will they react to going a man down?
İki kere tıklayın.
That's a poor pass.
İki kere tıklayın. İki kere tıklayın arkadaşlar.
Pass couldn't do better.
İki kere tıklayın. İki kere tıklayın.
Malacia with the ball.
Ronaldo Ronaldo da yaşlandı artık.
Cristiano Ronaldo. Strong tackle. Tackles are flying in at the moment.
Serbest vuruş abi. Bize direkt kırmızı kart.
He's really stood out in this match, but they're taking him off and putting some fresh legs on.
This is Xhaka.
Arkadaşlar herkese iyi sallar dilerim.
They're running out of time, but it's still possible to score an equalising goal.
Kanala abone olup videoya like atınız lütfen, like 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 atın.
Bakayoko wins the ball.
Ben çiğ köfte ayran. Ben sana hayran.
Ah, good passing on display.
Çiğ köfte ayran ben. Arkadaşlar iki yüz iki yüz aboneye ulaşırsak e, futbol deneyeceğiz.
What will he try? Moving it nicely.
Hadi Ronaldo.
He's got the ball and is in full sprint.
Lewandowski'yi bırakayım mı? Şu an ha, bıraktım.
He showed a bit too much to the opposition there.
Dur bir hadi.
Valverde tackles.
Dur bir şut çekmeme izin versene.
Fancies his chances from here. The shot was high and over the bar.
Çıktı ya.
It's time to replenish their energy levels, so some new players are coming on.
Arkadaşlar bende Arda Güler de var. yirmi like gelirse Arda Güler'i maça koyacağım.
And the referee blows for full time.
Ay, ikinci yarıda bitti ve maçı bir sıfır yendik.
They progress through to the next stage of the competition.
Maçın oyuncusu Morpos. Niye Morpos? Asist yaptı mı? Asist yapmamış.